Kendime çok güzel bir geçit yaptım. Şimdi bunları, şimdi bunun içinden atlayacağım ve yok olacağım. Bir, iki, üç ve hoppa.
Aa, Esila gerçekten kayboldu ya. Bu kız sihirli geçit falan demişti ama ben inanmamıştım. Nasıl bir geçit yapmış, nasıl bir sihirmiş bu ya? İnanmıyorum Esila, neredesin Esila? Afacan, neredesin, ses versene bana. Bu bir şaka mı bana ya? Bu nerede bu Esila, nerede ya? Aa, gel gel. Kutay, Kutay seni de koyayım, sen de kaybolacaksın mı acaba ya? Esila girdi içine, kayboldu. Bu geçit gerçekten sihirli miymiş bir bakayım ya. Gel gel. Bir, iki, üç, hoppa! Oo, ya Kutay da kayboldu. Oturağı burada, kendisi yok. Kutay, Kutay sen de mi gittin ya? Esila da yok. Sen de yoksun. Ya bunlar nereye gittiler ya? Esila nasıl bir geçit yapmış anlamadım ki ben ya. Allah Allah. Bunlar nerede bu çocuklar ya? Annesi de yok. Nasıl bulacağım ben bunları şimdi? Kutay da gitti ya. Kutay. Kutay. Kutay sen neredesin ya? Aa, bu da mı atlayacak ya? Kesin bu da atlayacak. Gel bari sen de atla gel. Bir, iki, üç, hoppa. Aha, bu da kayboldu ya. Bu nereye gitti? Bu nerede ya? Bu da gitti ya. Kutay gitti. Esila gitti. Bu da gitti. Şimdi de ben mi gitsem acaba? Bir de ben mi denesem ya? Bir de ben mi girsem acaba içine? Dur dur. Bir de ben gireyim bakayım. Bir, iki, üç, hoppa. Aa, ben niye gitmedim ya? Ben niye kaybolmadım? Ben niye kaybolmadım ya? Kaybolsana be. Kaybol. Ben niye kaybolmadım? Esila kayboldu. Ben niye kaybolmadım ya? Esila'nın sesleri geliyor. Ne yapıyor bu kız içeride ya? Aa! Hello neighbor, sen nereden çıktın ya? Gel gel. Gel Esila'nın annesi, gel buraya gel. Ne oldu biliyor musun sen? Ne oldu ne oldu biliyor musun? Ya ne oldu ne oldu ne oldu yine ya? Sen nereden geldin ya? Esila nerede? Kutay nerede? Neredeler onlar? Ya ne oldu biliyor musun? Dur işte anlatacağım sana ya. Hepsi de bunun içine girdiler. Esila sihirli geçit diye getirdi bunu buraya. Esila içine bir atladı, kayboldu. Esila kaybolunca ben de inanmadım. Bir de Kutay'ı koyayım dedim. Kutay'ı içine koydum. Bir baktım Kutay da yok. Sonra şu yeşil olan geldi. Bu yeşil olan da atladı içine. Bu da kayboldu. İnan, inanamıyorum ben ya. Ben inanamadım. Nerede bunlar? Nereye gittiler? Ama ben içine girince kaybolmadım ya. Hello neighbor, ne saçmalıyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun ya? Ne kaybolması, ne gitmesi? Nerede bu çocuklar ya? Esila, Kutay, neredesiniz? Esila, Esila neredesin anneciğim?
Esila nerede ya? Esila gelmiyor gerçekten. Aa, işte Esila geldi Hello Neighbor. Gördün mü Esila'yı? Aa, nasıl olur ya? Afacan sen kaybolmuştun ya. Nereden çıktın? Ya ben gerçekten yalan söylemiyorum ya. Gerçekten yalan söylemiyorum. Afacan sen buradaydın ya. Söylesene annene ya. Söylesene.
Yo, ben o ben atlamadım ki onun içine. Ben içeride oyuncaklarımla oynuyordum.
Ya Esila yalan söyleme ya. Bunun için atladın işte, ben kendi gözlerimle gördüm. Ben seni buradan izliyordum Esila, acaba yok olacaksın mı gerçekten diye. Atladın sonra da yok oldun. Ben de senden sonra Kutay'ı koydum. Kutay da yok oldu işte, söylesene Afacan. Esila, Esila gel anneciğim o zaman. Ben üç deyince atla, tamam mı içine? Bakalım kaybolacak mısın? Bir, iki, üç, hoppa. E gördün mü Hello Neighbor, gördün mü? Ya biraz önce kaybolmuştu. Esila şimdi niye kaybolmadın ya? Esila senin bunda bir parmağın var.
Burada.
Niye kaybolmadın? E Kutay nerede o zaman?
E anne, Kutay da şurada ya.
Aa evet, Kutay da orada. Ya bu Kutay buraya nereden geldi be? Ya bu Kutay da kaybolmuştu aslında. Ya bu evde ne oluyor ya? Bu evde neler oluyor? Esila bir sihirli geçit getirdi eve. Her şey tersine döndü resmen. Ee, Afacan nasıl bir sihir yaptın ya? Nasıl bir sihir yaptın? Annen de inanmadı bana. Ya Hello Neighbor git beni kandırmayı bırak da artık git şu evden ya.
Evet, ben
Sürekli bir yalan söylüyorsun, sürekli beni kandırıyorsun ya.
ben bunu çubuktan yaptım değil mi anne?
Evet bak Esila onu çubuktan yapmış ya. Esila oyuncak yapmış. Sen de sihirli geçidinden falan bahsediyorsun ya. Yok Esila gitmişmiş, yok Kutay gitmişmiş. Burada işte Esila da burada, Kutay da burada ya. Git Hello Neighbor hadi git.
Evet.
Git hadi.
İçeride Hulk var. Anne içeride Hulk var. Anne içeride Hulk var. İçeride Hulk var.
Esila ne oluyor, ne oluyor anneciğim, ne oluyor?
Anne içeride Hulk var.
Hulk mu var içeride? Esila ne Hulk'u ya? İçeride mi?
Evet.
Esila sen nereden gördün? Kapı da kapalı. Sen kapıyı mı açmıştın anneciğim?
Ee, hatırlamıyorum anne.
Esila dur bir bakayım, ben açayım mı kapıyı?
Ay çok acı anne.
Dur bir açayım bakalım, şöyle yavaşça açalım. Bekle anneciğim. Bekle. Aa evet Esila. İçeride Hulk, kapatalım hemen. Esila evet gerçekten de içeride Hulk var anneciğim, ne yapacağız? Kocaman ya, ona biz baş gelemeyiz. Baban da işte, ne yapacağız Esila?
Evet anne.
Esila bir fikir bulmamız lazım. Buldum Esila, buldum.
Ne?
Esila Hello Neighbor'dan yardım istesek bize yardım edebilir mi sence?
Evet.
Edebilir değil mi?
Edebilir, evet.
Dur ben gideyim de Hello Neighbor'ı bulayım geleyim. Sen burada dur tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
Sen kapının önünde bekle anneciğim.
Tamam.
Ah, bu Hello Neighbor nerede? Aa, Hello Neighbor uyuyor muydun sen ya? Hello Neighbor kalk kalk. Ne oluyor be, ne oluyor, ne oluyor? Ya Hello Neighbor, bize hemen senin yardımın lazım ya. Ne yardım istiyorsunuz ya? Şurada iki dakika yatırmadınız beni. Of, içim geçmiş de de güzel uyumuşum ya. Ya Hello Neighbor kalk kalk, uykunun zamanı değil, bir kalk ya, beni dinlesene ya. Bir kalk, ver şu yastığı şuradan ya, bir kalksana. İçeride Hulk var, bize yardım etmen lazım ya. Ne Hulk'u ya, ne Hulk'u? Hulk da ne, neymiş? Hulk nereden geldi? Hulk da kim ya? Ben bilmem, tanımam Hulk'u ya. Bir bakayım kimmiş şu Hulk, bir gideyim de bakayım. Ya gelmen lazım, gel Hello Neighbor, gel çabuk gel.
Hello Neighbor, iyi ki de geldin. İçeride Hulk var, yardımın lazım.
Dur bakayım, dur dur Afacan, dur dur. Ben bir bakayım şu Hulk kimmiş ya. Of, gözlerim dağarmış ya, ne de güzel uyumuşum ki ya. Bir gideyim. Ya orada değil Hello Neighbor, nereye gidiyorsun ya? Hulk şurada şurada. Evet orada geç. Aç Hello Neighbor aç ya. İçerideki Hulk'a bir bakalım. Dur dur, ben bir bakacağım, ben halledeceğim şimdi. Aa!
Oh no!
Esila inanmıyorum. Hello Neighbor'ı da çekti içeriye Hulk. Ne yapacağız biz şimdi ya?
Evet.
Esila inanmıyorum. Ne yapacağız biz şimdi? Kocaman, bizim gücümüz yetmez ya.
Evet.
Esila. Aa, içeride ne oluyor Esila? Esila Hello Neighbor ne yaptı? Hulk Hello Neighbor'ı kapıya mı yapıştırdı yoksa anneciğim? Ne yapacağız? Hemen babanı aramamız lazım ya. Baban da yok. Aa, Hello Neighbor'a keşke de söylemeseydik. Hello Neighbor'ın da gücü yetmedi Esila ya. Hello Neighbor'ın gücü yetmediyse bizim hiç gücümüz yetmez. Aa, Esila düştü Hello Neighbor. Ne yapacağız biz şimdi?